Safer ayı Muharrem ayından sonra gelen, yani yılın ilk ayı olan Muharrem ayı, sonra gelen ikinci ay. Bu ay bela ve musibetlerin yağdığı uğursuz bir ay değil. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi kendisi baykuşun ötmesinde uğursuzluk yoktur. Eşyanın tabiatında uğursuzluk yoktur ve safer ayında uğursuzluk yoktur diye Resulullah men etmiş. O zaman cahiliye adetiymiş. O toplumda safer ayında belaların yağdığına inanılıyormuş. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu men etmiş. Buna rağmen bazı alimler yine de biz önlemlerimizi alalım bela mela yağar diye. Bu ayda bela yağacağına inanmak Allah Resulü'nün hadisiyle çelişir. Dolayısıyla böyle bir şey düşünemeyiz. Ama biz belalara karşı önlem alalım. Toplumsal afetlere karşı dikkatli olalım. Nedir toplumsal afetler? Günahların yayılması. Bunlara karşı önlem alalım. Toplumsal günahların toplu işlenmesi belaların çek- çeker. Yoksa aydan dolayı musibetler gelmez. Toplumsal günahlardan, yani toplu olarak girilen günahlardan dolayı gelir. Dolayısıyla safer ayı öyle bir özelliğe sahip değil ki uğursuzluk getirsin, bela getirsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde uğursuz olan bir şey yok. Sayı yok. Çarşamba günü yok. Kara kedi geçti uğursuzluk gelecek. Şu bu, böyle bir şey yok. Ama uğur var. Uğur dediğimiz ne? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Sehl radıyallahu anh var. Girmiş demiş ki ah Sehl geldi işimiz kolay gidecek. Böyle hüsnü zan yani. İyiye yorma. Ha böyle oldu tamam iş güzel gidecek. Ah böyle oldu iyi olacak. İyiye yorma var. İslam bize bunu emrediyor. Kötülüğü düşünürseniz çekersiniz. İyiliği düşünürseniz yayarsınız. İyiliği yaymanın yolu iyiliği düşünmek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde olanı yapalım. Sünnetinde olmayanı terk edelim. Allah Celle Celaluhu böyle batıl inançlara sürüklenmekten hepimizi muhafaza etsin. Bizleri hakkın ve hakikatin yolcusu yapsın. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.